Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, geçen haftaki okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştu. O hadis-i şerifi bir hatırlatalım. Allah'ın yönetici yaptığı bir kimse, yönettiği insanları aldatmış olarak ölürse, Allah onu cennete haram kılar. Allah ona cenneti haram kılar. Başka bir rivayette de onlara sahip çıkıp korumazsa cennetin kokusunu alamaz. Bu hadis-i şerifi okumuştuk. Hatta şöyle demiştik. İnsanların birçoğu yönetici olmak için uğraşır. İşte seçimlerde köy köy, mahalle mahalle, ev ev dolaşıyorlar. Hatta listeler yapıyorlar. Bütün insanlara ulaşıyorlar. Muhtarlık seçiminde kavgalar oluyor. Yani sonunda olacağın bir muhtar. Ama öyle değil işte. İnsanın içinden en son çıkan şehvet hubbur riyasedir. Şehvet denince sadece cinsellik anlaşılmasın. Her şeyin bir şehveti vardır. Yeme içmenin bir şehveti vardır, makamın bir şehveti vardır. İnsandan en çok, en son çıkan şehvet hubbur riyase. Ne demek? Yöneticilik, yönetici olma, baş olma sevdası. İnsanlar o baş olmanın sorumluluğunu bilmiş olsalardı, kendilerine parayla yönetici olmak teklif edilirdi de yine kabul etmezlerdi. Tabi buradan şu anlama gelmez. Yani yöneticilik talep edilmesin anlamına gelmez. İyi insanlar yönetici olmalı. Bütün her yerde iyi insanlar olmalı. Onun için Araplar şöyle der: İzâ kânel vâdî khâliyen kâne tha'lebu vâliyen. Vadiyi boş bırakırsan oraya tilkiler vali olur. Tilkiler de bizi yönetmemesi lazım. Ama bütün yöneticilerin de bunun ne büyük bir sorumluluk olduğunu bilmeleri lazım.
Eğer bu sorumluluğu kuşanır, sadece Allah'ın rızasını kazanmak için, insanların maddi ve manevi sıkıntılarını gidermek için yönetici olur ve adil olursa, o zaman da çok büyük bir mükafat var. Seb'atun yuzilluhumullahu yevme la zille illa zilluhu. Hiçbir gölgenin olmadığı, sadece Allah'ın arşının gölgesinin olduğu kıyamet gününde yedi grup insan var. Onlar orada gölgelenecekler. Onların başındaki imamun adilun. Birinci sayılan şey adil bir yönetici. Dolayısıyla yöneticilerimizin bütün bunları bilmesi lazım. Öyle bir çok büyük bir sorumluluk. Yani koru eline almak demek, onun mesuliyetini bilerek tir tir titreyerek hareket etmesi lazım. Hani Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyoruz. Mehmet Akif onu nasıl anlatıyor? Kenarı Dicle'de aşırsa bir kurt koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Yani Hazreti Ömer bir koyunu kurt kaptığı zaman bile onun sorumluluğunu hissedecek şekilde adil, kendi nefsini ümmete adamış vakıf insandı. Dolayısıyla yöneticilik talep edilmez ama yöneticilik verilirse de onlar şahsi menfaatler uğrunda kullanılmaz. Yine bu hadis-i şerifi çokça söylüyoruz sohbetlerimizde. Birey olarak insan birçok günah işler. Kullu beni Adem'e hattâun ve hayrul hattâine ettevvâbun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ademoğlunun hepsi hata eder. Hata edenlerin en hayırlısı tevbe edenlerdir. Büyük günahlardan kaçınıyoruz ama insan olarak, beşer olarak dünyanın cazibesi, nefsin, şeytanın ihva ve vesveseleri bizi yanlışa sevk edebilir. Bireysel günahlar işleyebiliriz. Allah-u Teala kıyamette bu tür insanlar için onları huzuruna alacak ve bir perdeyle çevreleyecek. Hadis-i şerifte o şekilde geçiyor. Kuluna diyecek ki ey kulum falan günah işledin mi? Ya Rabbi nefsime uydum yaptım. Falan Ya Rabbi şeytan vesvese verdi yaptım. Dünyada nasıl o günahını örttüysem bugün de o günahını örtüyorum. Bak perdeyle çevrelenmiş. Ama bu günah devlet malını aşırmak şeklindeyse, yetimin malını yemek şeklindeyse, kamu hukukuna tecavüz etme şeklindeyse, Allah-u Teala o kimse için kıyamette, mahşerde bir sancak diktirecek, sancak.
İhaneti ne kadar büyükse sancak o kadar yüksek olacak. İhaneti ne kadar büyükse o kadar yüksek olacak. Yani bütün milletin önünde onu rezil edecek. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmek lazım. Kamu hakkına çok dikkat etmek lazım. Ama maalesef günümüzde en çok ihlal edilen şeylerden bir tanesi nedir? Kamu hakkıdır. Yani rüşvet, dolaylı rüşvetler. Yine hep söylüyoruz. Herkesin duyması lazım, bilmesi lazım. Bazı dinini, dini kullananlar da burada dini istismar ederek kendilerine rant elde etmeye çalışan tipler de var. Basit bir örnek verelim. Birçok belediyede olan, örneğin bir alana imar gelecek. Kaç kata imar? Beş kat. Bu gizli bilgiyi bir şekilde alıyorlar. Birilerinden alıyorlar. O bölgedeki bütün arazileri topluyorlar. Tabi ucuza alıyorlar. Sonra beş kat gelince fiyat kaça katladı? İkiye, üçe, dörde katladı. Sonra da diyor ki ben paramı verdim de aldım. Sen bir bilgi hırsızlığı yaptın. Bilgi hırsızlığını haramı kullanmada, haramı kazanmada kullandın. Bir de kendine göre fetva bularak dinini de o rezaletine alet edindin. Üç dört çeşit günah işledin. Şimdi o arsa sahibi oraya beş katın geleceğini bilseydi sana o fiyata verir miydi orayı? Vermezdi. Sen gittin bir yerden bilgi hırsızlığı yaptın ve bu şekilde kendinin akıllı olduğunu zannettin. Bunlar dünyanın en geri zekalı insanlarıdır. Çünkü gözlerinin önünü bile göremeyen, ahirete karşı da kör olan zavallı insanlardır. Eğer iman gözüyle bakmış olsaydı, ahirette onun ne büyük rezaletine sebebiyet vereceğini bilir ve ondan içtinab ederdi. Dolayısıyla bu konulara kul hakkına çok riayet etmemiz gerekiyor. Hepimizin bildiği Allah şirki affetmiyor. Bir de kul hakkını kulu hakkı affetmezse affetmiyor. Kul hakkı diyor ki o kardeşinden alacaksın, onunla helalleşeceksin. Ama diğer günahları inşa'e azzebe ve inşa'e gafara. Dilerse affeder, dilerse azap eder. Evet, bugünkü hadis-i şerifimize gelelim. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre Hazretlerinden gelen bir hadis-i şerifte Kâlallahu Teala thelâthetun ene hasmuhum yevmel kıyâme. Peygamberimiz buyuruyor ki Allah Teala şöyle buyurdu. Bu gibi hadislere kutsi hadis denir. Ayet değil ama Allah Teala konuşuyormuş gibi Peygamberimiz olayı anlatıyor.
Ene hasmuhum yevmel thelâfetun ene hasmuhum yevmel kıyame. Üç kimse var ki kıyamet gününde ben onun düşmanıyım. Kim bunlar? Raculun a'ta bi thumme gadara. Bir kimse benim adıma söz veriyor, sonra sözünden cayıyor. Yani yemin ediyor. Ticari meselelerde, başka herhangi bir meselede yemin ediyor. Vallahi billahi şöyle şöyle yapacağım, bunu sana şu fiyata vereceğim diyor. Sonra bundan dönüyor. Ben bunun düşmanıyım. Ve raculun ba'a hurran fe ekele themenehu. Bir kimse ki hür bir kimseyi satıyor, sonra onun parasını yiyor. Eskiden kölelik vardı. Bu kölelikle ilgili bir mesele. Üçüncüsü ve raculun istecera eciran. Bir kimse ki bir işçi tutuyor. Festevfa minhu. Sonra o işçi o kimsenin işini yapıyor. Ve lem yu'tihi ecrahu. Fakat iş sahibi işçisine ücretini vermiyor. Kıyamet gününde ben onun düşmanıyım diyor. Şimdi bu yalan yere yemin eden bir kimse bir yalanın günahını üstlenmiş olur. İki, alemlerin Rabbi olan Allah'ı yalanına alet ettiği için daha büyük bir günah işlemiş olur. Pazar yerlerinde çok görüyoruz değil mi? Veya sadece pazar yeri değil, başka ticaretlerde. Vallahi billahi zarar ediyorum. Böyle bir kimse yemin ettiği zaman asla o kimseden alışveriş yapmayın. Yahu zarar ediyorsan burada ne işin var? Git evinde otur. Yazıyorlar, zararına satışlar. Gidin ona biraz nasihat edin. Yahu senin de çoluk çocuğun var, lütfen zararına satma. Boşuna duruyorsun diye nasihat edin. Zararına satıyorsun da orada ne işin var? Yani burada Müslümanın basiretli olması gerekiyor. Şu ayeti yaşamamız ve kendimize prensip edinmemiz gerekiyor. Rabbimiz buyuruyor ki la tazlimun ve la tuzlemun. Zulmetmeyin, zulme de uğramayın. Zalim olmayacaksın. Ama başkaları da seni kullanmayacak. Pazar yerlerinde mallarının iyilerini öne, kötülerini arkaya saklayan insanlara şöyle yandan bir bakın, kesinlikle alışveriş yapmayın. Görsün, toplum onu cezalandırsın. Ben genelde öyle yapıyorum. Tabi zaman zaman çok pazar esnafıyla konuşmaya da gelmiyor ama söylediğimiz zaman da ara sıra uyarınca şöyle diyorlar. Ben böyle yapmasam satamam. Alırken sen de düzgün al. Veya kötülere bir fiyat ver, iyilere bir fiyat ver. Veya iyi ile kötüyü karıştırarak fiyat ver.
Hani meşhur hadis, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam pazar yerini geziyor. Buğday satıyor birisi. Yağmur yağmış. Yağmur buğdayın üst kısmını ıslatmış. Peygamberimiz eli bir daldırıyor, bir kısmı ıslak, bir kısmı kuru falan. Buyuruyor ki men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Belki onu yapan bilinçli de yapmamış olabilir orada. Ama malının bütün ayıplarını ne yapacaksın? Söyleyeceksin. Araba satarken bütün ayıplarını söyleyeceksin. Alırken bütün ayıplarını söyleyeceksin. Kim diyor malının ayıbını, hatasını söylerse Allah-u Teala onun malına bereket verir. Bereket öyle gözle görülen bir şey değil. Sen milyarları kazandığını zannedersin. Allah-u Teala hiç çaktırmadan senin o milyarlarını bir anda alıverir. Sana öyle bir hastalık verir, evini satarsın da tedavi olamazsın. Şimdi son dönemdeki olan don olayları. Yerin göğün hakimi kimmiş? Hakimiyet kime aitmiş? Allah'a mı aitmiş, başkalarına mı aitmiş? İki gün içerisinde Türkiye'nin yarısının meyvesini bitirdi, değil mi? Şimdi Allah-u Teala bunu rüzgarla yapar, bunu donla yapar, bunu bir fırtınayla yapar. Ve lillahi cunudus semavati vel ard. Yerin ve göğün askerleri kime aittir? Allah'a aittir. Hiç çaktırmadan yapar. Fakat basiretli olan müminler bunu anlar. Basiretsiz olan insanlar derler ki bu bir tabiat kuralıdır. Sıfırın derecesinin sıfırın altına düştüğü zaman ağaçlar donar, bitkiler donar diye hep sebeplere bağlar. Biz sebeplere de inanırız ama o sebepleri ortaya koyan müsebbibül esbab olan alemlerin Rabbi olan Allah'a da inanırız. Biz depremlerin fay hattının kırılmasıyla olduğunu da biliriz ama o fay hattını oraya yerleştiren, yeri gelince bazen kullarının günahından dolayı, bazen başka sebepten dolayı onu tetikleyen güce de inanırız. Biz ona Rab deriz, ilah deriz, Allah deriz. Onun için küfürle iman arasında bir fay hattı vardır. O fay hattını aşanlar mümindir, fay hattında kalanlar kafirdir. Bir gün yağmur yağıyor. Peygamberimiz diyor ki, bugün insanların bazıları mümin olarak sabahladı, bazıları da kafir olarak sabahladı. Bu yağmuru Allah yağdırdı diyenler mümin oldular. Bu yağmur falan yıldız yağdırdı, onun yörüngesinden dolayı oldu diyenler kafir oldular diyor. Bu bütün hadis kitaplarında geçen sahih bir hadis-i şerif. Yani dolayısıyla zulmetmeyeceğiz, zalim de olmayacağız, kendimizi kullandırmayacağız. Çarşı pazarda sahtekarlık yapan insanlara cezasını vereceğiz, alışveriş yapmayacağız ki o da ne yapsın? Akıllansın.
Eğer bir alışveriş yapıyorsak malımızın bütün ayıbını, eksiğini hepsini ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Bir de işçi çalıştıranlar hani alnının teri kurumadan ne yapması lazım? Onu vermesi lazım. Şimdi Allah-u Teala bazı fiillerle ilgili çok ince tabirler kullanır. Örneğin sadakayla ilgili Elem ya'lemu ennallaha huve huve yakbalu't tevbe ve ya'huzu's sadakat. Onlar bilmiyorlar mı Allah tevbeleri kabul eder ve sadakaları alır. Sadakayı fakire verdiğimiz zaman Allah diyor ki onu fakir almadı. Kim aldı? Ben aldım. Ya ne demek? Sadakanın ne büyük bir sevap olduğuna vurgu yapmak için böyle. Yine borçla ilgili Men zellezî yukridullâhe kardan hasene. Kim Allah'a güzel bir borç verirse. Halbuki borcu kime veriyoruz? Fakire veriyoruz. Yine hasta olan insanlarla ilgili kıyamette Allah-u Teala onları ziyaret etmeyenlere diyecek ki ben hastalanmıştım, sen niye ziyaretime geldim, gelmedin? Ya Rabbi sen nasıl hasta olursun? Falan kulum hastalanmıştı, işte onu ziyaret etmiş olsaydın beni ziyaret edecektin. Yani bunların ne büyük ameller olduğunu vurgulamak için böyle ifade ediyor. Burada da bir kimse birilerini çalıştırır. Onun alın terini vermezse kıyamette Allah-u Teala sanki şunu demek istiyor. Ben o kulumun yerine diğer borcu ödemeyen, ücretini vermeyen kimsenin hasmıyım. O şurada beklesin, onun intikamını ben alacağım. Yani bunun ne büyük günah olduğunu ifade etmek için buna benzer ifadeler hadislerde ve ayetlerde geçiyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, gerçekten bu dünya hırs yapmaya değmez. Üç günlük yol, dün geçti, bugün yaş- yaşıyoruz, yarın var mıyız yok muyuz kimse onu bilmiyor. İnsanların çoğu pişman olacaklar. Ama asıl olan akıllı olup dünyadayken, darül imtihanda, imtihan yerindeyken bunun farkına varıp ahiret pişmanlığını yaşamamak. Öyle hırs yapıp da haram helal ver Allah'ım, senin kulun gel Allah'ım mantığıyla hayata bakmayalım. Hırs yapıp da sağlığımızı heder etmeyelim. Milyonlarca lira para kazanıyorsun, geceni gündüzüne katıyorsun, sağlığın gitmiş. Sonra varislerin onu yiyor, tepe tepe yiyor. Yiyeme, yiyemeyenin malı böyle yenir diye yiyor. Sen öldüğün zaman birkaç sene sonra mezarını bile unutuyor. Bakın biz hocayız. Ben dedemin mezarına kaç kere gittim. Köyde, buradayım. Buradan Fatiha göndersek öyle. Yani dolayısıyla böyle hırs yapıp da harama asla elimizi ne yapmayalım? Uzatmayalım.
Haram lokmadan helal düşünce çıkmaz. Haram lokmadan salih bir amel çıkmaz. İnsanlığın ilk işlediği günah haram lokmadır. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَ, şu ağaca yaklaşmayın dedi Allah-u Teala. Hazreti Adem ve Hazreti Havva o haram lokmayı yediler ve ilk sonuç haya elbiseleri, cennet elbiselerinden soyundular. Günümüzde hep şikayet ediyoruz. Neden şikayet ediyoruz? Fuhuş arttı, zina arttı, haya yok, ahlak yok, ailelerde mahremiyet kalmadı. Bunun arka planında yatan şey haram lokmadır. Sebebi ortadan kaldırmadan sonuç asla ortadan kalkmaz. Rabbimiz bize helalinden bolca rızık versin. Bu rızkı Allah yolunda harcayalım. Cennete girmemize vesile olsun. Bize sağlıklı, sıhhatli bir hayat nasip eylesin. Yaptığımız bütün amelleri rızası için yapan kullarından eylesin. Ve rızasına uygun bir amel işlerken de huzuruna cümlemizi kabul buyursun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.